Biraz birbirine benzetip oynamaya çalışacağım. Buradan kök 3'ü yalnız bırakırsam kök 3'ün değeri ne olacaktır? A eksi 1 olacaktır. Hemen şimdi her iki tarafın karesini alıyorum. Yani 3 eşittir a kare eksi 2a artı 1 olacaktır. Tamam, onu burada yerine yazıyorum. 3 yerine a kare eksi 2a artı 1 yazıyorum. Kök 3 yerine de kök 3'ü yalnız bırakırsanız a eksi 1 olarak yazıyorum. Şimdi şurayı bir toparlayalım. A kare eksi a, şunlar gitti. Onun dördüncü kuvveti. Onu da şöyle yazayım. A parantezini alırsam a eksi 1'in dördüncü kuvveti olarak yazarım. Yani bu a üzeri 4 çarpı a eksi 1'in dördüncü kuvveti diye yazabilirim. A eksi 1 neye eşitti? A eksi 1 kök 3'e eşitti. Yani sonuç şöyle oldu. A üzeri 4 çarpı kök 3'ün dördüncü kuvveti. Şu 2 ile 4'ü sadeleştirirseniz o da 9 çarpı a üzeri 4 cevabını bulursunuz.